Değerli basın mensupları, salonda çok ağır bir hava var. Bu insani hataların sonucunda olduğu kadar, hatta ondan daha fazla sistemsel bir hatanın sonucunda gerçekleşmiş insani bir felaket. Yargılamanın daha uzun süreceği sorgunun başında ortaya çıkmış durumda. İlk sanık ifadesini veriyor ve hem sanık avukatının savunması hem şikayetçi olan ailelerin avukatlarının soruları gerçeğin bulunması ve suçluların tespit edilmesi, suçların belirlenmesi sürecinin uzun süre devam edeceğini gösteriyor. Ancak sadece içerideki sanıklar mı suçlu yoksa o salonda sanık olarak bulunması gereken başka insanlar da var mı? Sanıkların avukatları bu konuda ciddi iddialar gündeme getiriyorlar mahkeme salonu dışında. Ama her şeyden önce yakınlarını kaybedenlerin ağır acısının hala salonun içinde atmosferin üzerine çökmüş şekilde teneffüs etmek mümkündü. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Sizin sorularınız varsa onları da cevaplandırabilirim. Evet, peki. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.